Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir P E S iki bin yirmi bir Mobile ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte büyük bir top açılımı yapacağım. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz, bundan dört, iki yüz elli iki bin dört yüz elli dokuz G P, bu da MyClub parası. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte top açılımımıza başlayacağız. Videoyu beğen, e, beğenirseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada sizler için çok güzel bir edit hazırlıyorum. Güzel goller editi. O güzel oyunlar, e, goller editini eğer beğenirseniz P E S Gameplay'de gelecek. O yakında gelecek. E, bu videoyu da beğenirseniz gelir, yorum olarak yazarsınız. Şimdi burada Barcelona, Arsenal, Roma, Lazio, Tottenham, e, bu haftanın en iyi oynayanları, e, Japon Ligi ve burada ücretsiz toplarımız var. Ben öncelikle tüm paramı harcamaya başlayacağım. Burada doksan altı Messi var. Ben bu doksan altı Messi'yi istiyorum. Burada bir at, bir tane atalım bakalım. Kim gelecek? İspanya gelecek tabii ki. Evet, çok dönüyor. İspanya. Messi desene bana bir. yirmi bir numara kim? Ha, Luuk de Jong. doksan altılık bir göbek. Güzel, geliştirilirse işimize yarar. Burada kimler varmış? En yüksek herhalde Aubameyang. Ama benim yüz bir Mbappe'm var. Forvet'e hiç ihtiyacım yok. Herhalde buradan, bak buradan kim isterim biliyor musunuz? Buradan kesinlikle Milinkovic Savic isterim hacı. Benim o efsanelerimden de. Ee, hadi bakalım başlayalım. Ne gelecek? Oo, İtalya tabii ki. Sarı mı? Allah kahretsin ya. Sarı nedir ya? Verdiği şu topa bakar mısın? Sarı nedir ya? Bu haftanın en iyilerinden kimler varmış? Ben şu an sizlerle birlikte bakıyorum. doksan iki defansif orta saha. Hadi bir deneme, bir iki üç. Şimdi Almanya'da İtalya'ya gidiyoruz. Inter'in forveti on numara formasıyla Martinez. Martinez. doksanlık bir santrafor da ben forvetim var ama ya.
Neyse dur, şundan bir tane daha açacağım. Hangisini açıyorum? Barcelona Messi istiyorum. Ben Messi'ye istiyorum. Messi için açacağım bakalım. Açıyoruz. İspanya. Hadi be Messi be Messi be Messi mi? Gene bir şut. üç numara Pik Pique Pique şut mu çeker ya? Adam stoper. doksan birlik bir stoper. Stoper iyidir. Tamam, şimdi geldik beleş toplarımıza. Burada PES'in bana gönderdiği birçok bedava top var arkadaşlar. Bunların hepsini açacağız. Messi dahi varmış. Ben niye boşa uğraştım o zaman? Hiç bakmamıştım. Radamel Falcao. Adam bir iyileşemedi bir türlü arkadaşlar. Ama oyunda herkesin işine yarıyordu muhakkak yani. Falcao'nu biliyorsunuz. seksen yedilik bir santrafor. doksana çıkabiliyor. Güzel bir yedek olabilir. Fabregas. Ah be, Barcelona'da az mı iyi oynamadı be. Fransa'da geçebiliriz. Göbek seksen altılık bir şey. Bruno Fernandes'i ben çok merak ediyorum. Güzel bir orta saha oyuncusu. Ama tam mevkisini bilmiyorum. Herhalde ofansif orta sahadır. Bol gollü bir orta saha oyuncusu olduğu için ofansif olduğunu düşünüyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi ofansif orta saha. Adam çünkü gol atmaya oynuyor yani. Zaten ne oynayacak, o da doğru. Lionel Messi. Lionel Messi gördüğünüz gibi geliyor. Galatasaray formasında giydi. doksan altılık bir sağ açık, bu basarız biz bunu. Evet. Hadi şuradan açalım ya. Brown. Anlamış. Baktık. Bakalım. French. He, İskoçya pardon. Abi de sarı top. seksen üçlük. Neyse, antrenör basarız.
İtalya. Pedro. Pedro da geldi. seksen beşlik sağ açık. Messi varken seni mi alacağım mantıken? Değil mi yani? Hector Bellerin. Güzel bir bek oyuncusu. Çok güzel olur alırsak. Çok iyi oldu. Sağ beke güzel bir takviye. Sağ bekim iyi değildi. Sarıydı. Güzel olacak bu takviye. Mascherano. Schalke. Schalke de bir galibiyet aldı gördüğüm kadarıyla. Defansif orta sahaymış. Jerome Boateng. Basalım. Jerome Boateng'i de alalım. Buradan Almanya. seksen sekizlik bir stoper. Ha, sadece Dybala kalmış gördüğünüz gibi. Diğerleri belirsiz toplar. Bakalım. Bir gizli forvet. Şimdi belirsiz toplarımıza geldik. Gördüğünüz gibi dört tane altın top ve üzeri ve gümüş top ve üzeri. Ben altınlardan ya da önce gümüşlerden başlayalım. Bastım. Bakalım kim geliyor. Kim bu? Vigo, İspanya. İspanya görünce sanki iyi bir aday verecekmiş gibi düşünmüştüm ama olmadı. Bakalım kim gelecek. İspanya gene. on iki numaralı forması. Gümüş zaten stoper. Son iki tane gümüş topumuz kalmış. Bastım hemen. seksenlik değil yetmiş dokuzluk. Güzel bir top açılımı oluyor. Ben direkt basacağım arkadaşlar gümüş toplardan, çünkü düzgün adam gelmez. Ama bunlardan gelebilir. Bastım, bakalım kim gelecek. Bunda geçmeyeceğim. Bakalım kimler gelecek. Nereye götürüyor bizi? İngiltere'ye. sekiz numaralı bir orta saha oyuncusu. Tottenham'ın bir oyuncusuymuş, genç.